Merhaba arkadaşlar. Ee, içeriden, banyodan sesler geliyor. Tanem Hanım burada ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen?
Yüzümü sokuyorum bu suya.
Yüzünü sokuyorsun o suya.
Çünkü yüzmek istiyorum.
Allah Allah. Bir kaşık suda boğulacaksın ama.
Yüzeyim. Ne?
Bir kaşık suda boğulacaksın.
<laughs> Ama kumlu o yüzden ilk bunları şöyle kapatacağım, kumlarını götüreceğim ondan sonra.
Ee, denizden deniz kabuklarını topladım. Bunlardan süslemeler yapacağım. Ee, bayağı bir var. Bir poşet topladım. Onu da birazdan gösteririm size. Tanem burada oynuyor. Oyuncaklarını buralara da dizmiş.
Hayır, şu an onlar tatilde.
Aa, tatildeler mi?
Aha.
Ha, kızların da burada.
Biz tatildeyiz. Ama bu anne, bu da abla, bu da çocukları.
Hmm. Onlar orada yüzüyorlar.
Hı hı. Bak orada dizeleri
Tamam, çok su akıtma, olur mu?
Ben. <laughs>
<laughs> Güldüm. Ee, ben de yatakları topluyordum. Ee, mutfağımı topladım. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, şu şekilde süslemeler yapıyorum. Bunları balkonuma asacağım. Samsun'dan at-, e, Samsun'dan Aslı abla bana dallar getirmişti bu şekilde. Bunları yapıyorum da koymak için şu şekilde düzenli dursun diye koydum ama farklı bir görüntü oldu. Şöyle göstereyim. Burada da deniz kabuklarım var. Ki onları da ayarlayacağım. Bugün hava yine güzel. Ee, bugün okula gideceğim. Tanemin kaydını yaptıracağım. Çoktan yaptırmamız gerekiyordu ama biraz geç kaldık. A dört kağıdı alayım. Kaydını yaptırmam gerekiyor. Merhabalar. Şimdi biz hastaneden geldik. Tanemin dişi ağrıyordu. Tabii şu an oynadığına, güldüğüne bakmayın.
Ama çektirmediler.
Ee, çok ağlıyordu.
Ama çekmediler.
Evet.
Vurdum. Ama arıyor.
Tanem çok ağlıyordu. Ee, şimdi ağrısı geçti mi?
Geçti ama geçti.
Birazcık geçti. Ee, burada yapmıyorlar.
Ama birazcık.
Ordu Üniversitesi'ne dediler.
Anne, hani sadece birazcık ağrımaya devam ediyor.
Hı hı. Evet. Ordu Üniversitesi'ne gitmesi gerekiyormuş ama Ordu e, biz burada özel aradık. Özelde efendim.
Bir şey diyeceğim. Şey, bunların yeni dişi gelmesi gerek.
Evet.
Ama babam getirecek diş. Yeni diş yani.
Evet, yer yokmuş. Özelde de şu an yer yok.
Ama bir şey diyeceğim.
Bugün yer yoktu.
Anne bir şey diyeceğim. Ama bu dişi getirmeyecekler.
Evet.
Çünkü o benim dişim var. Ay, yara bandımı.
Hı hı.
Yara bandımı buraya koyayım ya, sen geliriz.
Ondan sonra ee, bakalım hafta içine ayarlamaya çalışacak. Mutlaka dolgu olması gerekiyormuş.
Evet, dolgu.
Çektirme olmuyor.
Çünkü orası büyük hastanesi anne. Küçük hastanesi, hastanesi gibi. Anne ben burada durayım.
Evet.
Şey sen ilaçlarımı şey yap.
Ama üniversiteye götürmeyeceğiz. Ordu Üniversitesi'ne götürmeyeceğiz. Burada özelde randevu almaya çalışacağız. Tanemin var doktoru normalde. Hadi gel kızım.
Dur ben burada duracağım. Sen bunu getir ilaçlarımı.
Ya kalkar mısın anneciğim?
Buyur.
Oğlum da aradı biraz önce. Ee, işi bırakmış.
Niye bakmıyorum?
Karnı ağrımış, eve gelmiş. Şimdi Baran hasta oldu. Baran'ı hastaneye götürüyorum.
Merhaba arkadaşlar, bana utanmıyor.
Ne oldu?
Sen de söyle niye söylüyorsun?
Ne?
Söyleme.
Söyleyeceğim çünkü şey oluyor.
Acı mı?
Ne? Evet ve kaşınıyor.
İshal ve kusması var. Aynı şekilde.
Onun kusma hastası. Anne, hani bana bana iğne vurmuşlardı ya.
Efendim.
Oraya mı gidiyoruz? Ama orası çocuk hastanesi değil ki.
Sana da baktıracağız.
Ne yapsın? Bebek hastanesi mi?
Hayır.
Ne?
Büyük hastanesi.
E sen niye oraya yaptırdın o zaman?
Hayır. Küçük, orada küçükler de var, büyükler de var. Ben küçüğe yattım. Diğer diğerleri de büyüklere. Gidelim mi?
Yok çağıracaklar. Gel.
Boş. Boş boş.
Bekle.
Anne boş gidelim. Çok mu koydular?
Orana baktım mı? Şu müşahededeki son balık çocuğa
Ne derdin ne senin? He? Ne istiyorsun bu abinden?
Abi iğne vurulacak diye çok mutlu oldu.
Hiçbir şey. Hayır.
Olmadın mı?
Abi kıskanıyor muyuz? Ne yapıyoruz? He?
Hayır, eskiden bana burada vurmuştunuz yine.
Abine bunlar yapıldıkça sen üzülmüyor musun?
Üzülüyorum.
Hiç öyle göstermiyorsun ama.
Ama bana eskiden burada iğne vurmuştunuz küçükken.
O zaman abin gülmüş müydü sana?
Hı? Hayır, abim yoktu. Babam vardı, hatırlamıyor musun?
Yok, ben hatırlamıyorum.
Belki başka abla vardır.
Evet.
Anne şunu
Abime ne yapıyorsunuz?
Anne çok soğuk.
Ve çok
Hareket ettim mi?
ayak
Hastaneden çıktık. Şimdi eşimi bekliyoruz.
aşkımı mı?
Aşkım demedim, aşkım. Eşimi dedim.
Aşkım.
Reçeteleri var. Allah şükürler olsun kalbinde şu anlık bir şey çıkmadı.
Babamın ismi ne sence?
Ee, elinde uyuşmasından dolayı,
E'den başlıyor. Babamın ismi de sence?
e, su kaybından dolayı dedi olabilir.
Anne bir şey diyorum arkadaşlarıma. Şey babamın babamın ismi ne sence?
Ne? Ben bilmiyorum ne?
E'den başlıyor.
E, tahmin edemiyorum.
E Kan.
Alo.
Erkan.
Bir şey yokmuş ya. Su kaybı falan.
Beklerken tanem hiç düz yerde duramadığı için nerelere çıktı bakar mısınız?
En büyük Türkiye ben olacağım şimdi bak. Bakın.
Hayır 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 gitme düşersin. Sen şarkını söyle hadi.
Şuraya basacağım. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz.
Sözüne kimse kanmaz.
Ver bir. Ay yalancı, yalancı.
Kamerayı tutma.
Arkadaşlar şimdi bakın. Babam gelecek, annemi. Şimdi durun. İşte annem.
Bakın şu an babam ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Şu an bekliyoruz ve hastanedeyiz. Bakın. Ay dur şuradan yakın göstereceğim. Dur.
Basbayağı. Şu an makine açtığım gibi duruyor.
İşte.